Arkam güneş, önüm ay, her tarafım tarla. Bir ben varım, bir de bisikletim. Şurada bir tane de ev var ama ondan başka hiçbir şey yok. Fransa'da bilinmezliklerin ortasında bir yerdeyim. Home Camper'dan rezervasyon yaptım ve onaylanmayan bir rezervasyon için gittiğim bir yoldayım. <laughs> Şiir gibi oldu. Lakin arkadaşlar, ee, birinin evinin bahçesinde kalmak için Fransa'da bilinmezliklerin ortasında on beş kilometre daha bisiklet sürmem lazım. Bugün yüz kilometre gezdik, geçtim ama biraz ortadan saptım. Saygılar. Ee, bir bahtsız bedevi kolay yetişmiyor. Merhaba arkadaşlar. Marie de Paris stadının önünden, yani Paris Olimpiyat stadından hepinize selamlar. Bugün yüz elli kilometre bisiklet sürüp Orleans'a varmayı planlıyorum. Evden çıkalı iki saat, aşağı yukarı otuz otuz iki kilometre yol geldim. Paris'in bir ucundan girdim, diğer ucundayım arkadaşlar. Buradan da Paris'in dış tarafına çıkacağım. Sevgili dostlarım, bugün Paris'te bir pazar yerinin içinden geçtim bisikletle. Bildiğiniz bizim Türkler gibi pazar var ve içerideki satıcıların büyük bölümü Türktü. Ya bisikletle gittiğim için metro istasyonundan geçtim, köylerden geçtim. Derken Paris'in diğer ucuna geldim. Bisiklet sürmekten keyif alıyorum. Yolum uzun. Hayatım boyunca hiçbir zaman yüz elli kilometre bisiklet sürmedim. Bugün ilk kez sizle beraber bu rekoru kırmaya çalışacağız. Şu anda saat burada on iki, sizde bir. Sevgili dostlarım, şu anda size bisikletimi şurada koydum. Şu gördüğünüz ilginç görüntüyü sizle paylaşmak istedim. Paris'te su kemerleri varmış. Ben bunu sadece İstanbul'da veya Osmanlı kültüründe olduğunu düşünüyordum. Geze geze yeni bir şey daha öğrendim ve bu öğrendiğimi sizlerle paylaştım. Arkadaşlar aşağı yukarı yüz on beş kilometre daha yol gitmem lazım. Ondan sonra on beş yirmi dakika daha sürdüm. Paris'in dışına çıkana kadar biraz yavaş ilerliyorum ama ondan sonra bastır bastır gideceğim. Görüntü gitti. Görüntü geldi. Yeah! Biliyor musunuz arkadaşlar bu şarkıyı? Bilmiyorsanız ve merak ediyorsanız YouTube'dan bakabilirsiniz. iki bin onlu yıllarda çıkmıştı. Dedim ki ne haber? Dedi iyidir. Neyse. Şu anda benim Orleans'a aşağı yukarı yüz beş kilometrem falan var arkadaşlar. Ee, Paris'in artık böyle sonuna geldik. Ama Paris'in güney tarafı, yani Versailles tarafının bu Versailles Sarayı'nın bulunduğu taraflar daha nezih, nezih ve daha böyle zengin insanların yaşadığı bölgelermiş gibi bana geldi. Daha önce de söylemiştim, söylemediysem bir daha söyleyeyim. Siyahi insan sayısı Fransız insanlardan daha çok Paris'in merkezinde, özellikle bu coğrafyada falan. Özellikle benzinliklerde falan hep bunlar çalışıyor. Arkadaşlar Fransızlar çok mütevazi ama gelin görün ki aynısını siyahi vatandaşlar için söyleyemem. Onlar bir tık daha ee, kaba. Arkadaşlar saat yediye kadar, yani Türkiye saatiyle yediye kadar bisiklet süreceğim. Şu anda Türkiye saatiyle saat üçe geliyor. Ee, ne kadar gidebilirsem artık dört saatte yetmiş seksen kilometre gidebileceğimi düşünüyorum.
Ve Orleans yakınlarında bir yerde Home Camper uygulamasından kamp yapacağım. Home Camper uygulaması da insanlar kendi bahçesini kampinge çevirmişler. Bakalım değişik bir deneyim olacak. Sizle beraber yaşıyoruz. Sizle beraber keşfediyoruz. Sizle beraber şu anda Fransa'da olduğumuz gibi tüm dünyayı, tüm dünyayı gezeceğiz. Şimdi yolculuğuna gerek. Evet. Hello dostlar. Hala yüz kilometrem var. Saat bize göre üç buçuk mu lan bu? bir, iki, üç, dört. dört buçuk oldu. yediye kadar süreceğim biliyorsunuz. Biraz geri kaldım turdan. Pek hızlı gidemiyorum. Karnım acıktı. Yemek yiyeceğim ama hızlı gidemememin sebebi hala şehir içindeyim. Yani ben elli kilometre bisiklet sürdüm bugün. elli kilometredir hala Paris'in içindeyim arkadaşlar. Şu biraz daha kırsala çıksam saati yirmi kilometre hızı yakalayabilirim. Hatta biraz üstüne bile çıkabilirim. Ama maalesef yani çok ışıklar var. Işıklar durmasam bile çok ışıklar var. Çok hızlı ilerleyemiyorum. Ne yiyeceğim? Ondan bahsedeyim. Arkadaşlar Türkiye'den Zinde diye bir çikolata getirdim. Hatta durun şöyle göstereyim. Çıkarsa eğer. Bu çikolatanın proteini yüksek. Proteini yüksek olunca özellikle böyle turlarda çok işe yarıyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz beni? Zinde. Yiyorum. Zinde kalıyorum. Birkaç kere daha anlatırım. Zinde arkadaşlar. Bunun proteini yüksekmiş. Baktım tarım kredi marketlerine çalış, çalış, satılıyor. on sekiz lira ve çok sağlıklı bir ürün. Çünkü tadı da lezzetli. Ee, turda bunu ekmeğe süreceğim şimdi. Ekmekle beraber yiyeceğim. Yanımda helva var. Tarhana var. Yaylanın yemeklerinden getirdim. Canım isterse de bunları da yerim. Hadi görüşürüz. Video çekemiyorum kafamın üstünden arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunun sebebi hızlı gitmeye çalışıyorum ama trafik var. O da pek imkan olmuyor. Biraz zorlanıyorum. Ama sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Evet dostlarım. Az önce şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kalenin oradan süzülerek şöyle geldik ve şurada kaybolduk. Kaybolduğuma da siz şahit oldunuz. Bugün içinde bana birçok kere oluyor. Yani gidiyorum ama yol yok, oradan geçebileceğim bir yer yok. Bisiklet için gösterdiğim için kapanmış veya da artık kullanılmıyor. Ee, sonra dönüp başka bir yerden yol bulduk. Arkadaşlar dün söylemiştim. Paris'e öyle anam anam bayılmadım. Bence biraz abartılmış. Ama gerçekten Fransa'nın köyleri muhteşem arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Yani evler güzel, iki katlı, bahçeli böyle yani köyde. Yani Fransa'nın köyü bizim köyler gibi değil. Gerçekten Fransa'nın içinde yaşamaktansa, e, Paris'in içinde yaşamaktansa böyle Paris'e yakın elli kilometre falan da burası Paris'e. Böyle yerlerde yaşamak gerçekten muhteşem yani. Ya yaşamak isterdim arkadaşlar. Dediğim gibi sizle beraber seyahat etmeye devam ediyoruz. Karnım acıkmış, o yüzden gidemiyormuşum. Zinde yedim, iyi geldi. doksan kilometre falan yolum var hala. Büyük ihtimalle varamayacağım. Bize göre saat beşe yaklaşıyor. Bize göre saat yedi buçuğa kadar falan sürmeyi planlıyorum. Yani üç saat daha bisiklet süreceğim. Yani aslında böyle elli elli kilometrenin altına düşebilir. Keşke erken kalksaydım. Eğer ki erken kalksaydım bugün oraya varardım. Çünkü bisikletim yormuyor beni. Yollarda çok fazla rampa da yok. Yorulmadım ama vaktim yetmedi. Paris'in içinden geçerken çok fazla bir vakit harcadım. Dostlar, böyle aklıma gelen şeyleri sizlerle paylaşmaya ve sizle beraber dünyayı gezmeye ee, çalışıyorum. Lakin anlatabildiklerim yaşadıklarımın en fazla yüzde biri. Yani o kadar fazla olayla karşılaşıyorum ki e, yabancı bir ülkede, yabancı bir köyde bisiklet sürerken gerçekten muazzam bir deneyim. Eğer ki e, gençler bunu yapma imkanınız varsa kesinlikle pişman olmazsınız. Şu ana kadar birçok yeri gezdim, e, birçok aktivitede bulunmuştum ama gerçekten hayatımda yaptığım en önemli deneyimlerden bir tanesi yabancı bir ülkede bisiklet sürerek orada kilometrelerce, hatta bin kilometrelerce e, yol almak. Bu sırada ben bisiklet sürmeye başlayalı aşağı yukarı hesaplarımda o göre bin beş yüze yakın kilometre yaptım. Bu turda da iki bin kilometre yapmayı planlıyorum. Yani üç bin beş yüz kilometreyi sadece bisikletle ve çadırla gitmiş olacağım bu tur bittiğinde. Arkadaşlar şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Dostlar yaklaşık dört hatta belki de beş gündür yurt dışındayım. iki gün Amsterdam'daydım, bir gün Paris'teydim, bir gün geldim. Evet, bugün beşinci günüm arkadaşlar. beş gündür geçirdiğim en güzel günü geçiriyorum. Bu muhteşem manzaranın içinde arkadaşlar. Tek başıma sanki bir hayal kasabada bisiklet sürüyorum. Ve az önce gösterdiğim bir köyden bir sonrakine geçiyorum ve köyü gördüğün zaman da zaten insanın dinlenesi geliyor. Az önce telefonum düştü, kırılmadı Allah'tan, otuz kilometreye yakın bir hızla gidiyordum. Şu anda her şey yolunda ve işte bir sadece rota yetiştiremeyeceğiz. Onu da önümüzdeki günlerde yetiştiririz. Ama bakar mısınız yani gerçekten muhteşem. Her yer yemyeşil.
Gerçekten bayıldım. Bu sefer bayıldım Paris'e, şey Fransa'ya. Dostlar, ister inanın, ister inanmayın. Şu gördüğünüz iki tarlanın arasından, hatta önce şu köyden şöyle, ondan sonra şu iki tarlanın arasından dize kadar çimlerin içinden bisiklete geldim. Bu navigasyon beni daha nereye sokacak çok merak ediyorum. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Bir navigasyonda iz var. O izi takip ediyorum ama şu etrafa bakar mısınız abi? Yokluğun ortasında bir yerlerdeyim Fransa'da. <laughs> Arkadaşlar, neredeyim ben? Yaklaşık on kilometre oldu bu yola gireli. <laughs> Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Ya muhteşem muhteşem de bisiklet sürmeye hiç uygun değil yollar. Gidemiyorum, itiyorum, elimle itiyorum. Ama gerçekten <laughs> yani <laughs> bir daha Eurovelo yolunu bulacağım, oradan gideceğim. Kafama göre gitmeyeceğim. Bu ne abi yani? Bisiklet sürmek için hiç ideal değil buralar. <laughs> Sevgili dostlarım, az önce yani yokluğun ortasındaydım. Bir on kilometre falan gerçekten bisiklet sürmesi imkansız yollarda bisiklet sürdüm. Ondan sonra şu yolun başından Torfu denilen bir köye geldim ama buranın yapısında bir değişiklik var. Binalar taştan ve etraftaki binalar en az beş yüz altı yüz yıllıktır. Daha önce Kotor'a gitmiştim. Kotor'da da bu tarz mimari vardı. Onlar bin yıllıktı. Bu da diyorum en az beş yüz altı yüz yıllıktır. Çok ilginç bir köye geldim. Bakalım bundan sonra nereye doğru devam edeceğiz. Saat bu sırada yediye yaklaştı sizin saatinizde. Yani benim sürüş yapabileceğim maksimum mesafe buydu. Bundan sonra kalacak yer bulmak için çabalayacağım. E, lakin sürmekten acayip keyif alıyorum. Bisikletimde zarar görmediyse inşallah görmemiştir. Böyle saatlerce daha sürebilirim. Yorulmadım aslında. Çok da yol gelmedim. seksen kilometre kaldı. yüz elli vardı. yetmiş kilometre falan geldim. Hatta hiç de bayır çıkmadım ama yani gidebilecek yol yoktu. Basabilecek yer yoktu. Basabilecek yer olsa büyük ihtimalle Orleans yakınlarına gelmiştik. Biraz daha gideceğim şimdi. Ee, ondan sonra Home Camper'dan uygulama bak, şeye bakacağız. Kalacak yer bakacağız. Gerçekten değişik bir deneyim oluyor benim için. <laughs> Evet dostlar. Saint Escobille diye bir yerden e, Home Camper'dan rezervasyon yaptırdım. Burası Lidl. Bunların BİM'i Leitle diye yazılıyor. E, oradan karnımı falan doyurdum. Şimdi e, bu Home Camper'dan yaptığım uygulamaya gideceğim ama çok salakça bir uygulama bu Home Camper. Yani parayı ödedik, adam bize onay verecek mi vermeyecek mi belli değil. Buradan da yaklaşık olarak yirmi kilometre bir saat falan bisiklet süreceğim o tarafa doğru. İnşallah <laughs> beni evine alırlar, almazlar sağda solda bir yerde çadır kuracağız. Yani işler pek yolunda gitmiyor gibi ama seyahatte hep böyle şeyler olur. Bunu unutmamak lazım. Evet dostlarım, dediğim gibi bisikletim şurada arkada görüyorsunuz zaten. Onu alacağım birazdan, yirmi kilometre gidip çadır kuracak bir adamın evinin bahçesine gideceğim. Uygulama böyle. Gençler şu manzarada, gençler şu manzarada size anons yapıyorum diye neye risk atıyorum? Bulduğum yer tamamen çimen. Etrafta hiçbir yerleşim yeri yok. Hava kararmak üzere. Güneş şurada görüyorsunuz batmak üzere. Ben birinin bahçesine kamp yapmaya gidiyorum. Ve bu vakitte size video çekmek için ara verdim. Arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olun. Dünyayı gezelim. Ah! Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu çadırım. Bir tane çiftlikte bunu kurdum. Ee, şimdi bu çadırda uyuyacağım ve sabah Fransa'da bir çiftlikte uyanmak adıyla yeni bir videoya geçeceğiz. Yani ee, Home Camper uygulamasından bulduğum yer şöyle, hatta ışığın vurduğu yeri göstereyim. Bir adamın çiftliği. Bu adamın çiftliğinde gece burada çadır kurup uyuyacağım. Herkese iyi geceler. Kalın sağlıcakla. Fransa'da bir çiftlikte uyanmak adıyla yeni bir videoda <laughs> görüşmek dileğiyle. Nasıl ama? <laughs>